İlk short içeriğimden herkese merhaba. Klan Savaşımızda Ahmet kardeşimizin hepimize acaba tazı balona mı geçsek diye düşündürdüğü o saldırıyla sizlerleyiz. Önce merkezde bir alana yıldırım ve depremle etki vuruyor. Hemen peşine belediye binasının hemen yanındaki boşluğu değerlendirip kral ve kraliçesini atıyor ve oradan güzel bir verim alıyor. Birçok ağır savunmayı kral ve kraliçeyle alıyor. Yetmezmiş gibi klan kalesini de kraliçesine temizletiyor. Almış olduğu büyük ağır savunmalarda cabası. Hemen peşine birkaç balon, bir adet tazısıyla koruyucusunu gönderiyor ve bir taraftan kalan ağır savunmaları indirmeye devam ediyor. Köyün büyük bir kısmı ağır savunma anlamında bitti. Ufak ufak kenara, köşeye, arkalara ufak ufak temizlik birimlerini atmaya başladı bile. Kraliyet şampiyonunun özelliğini olabildiği kadar bekletiyor. Kraliyet şampiyonunun özelliğini bastıktan sonra köyde bir şey bırakmamış olacak ve burada da gördüğünüz gibi köyde savunma namına hiçbir şey kalmadı. Gerisi sadece temizlik. Onu da zaten küçük birimler rahatlıkla hallediyor. Çok rahat bir şekilde 3 yıldız gelmiş oluyor. Eline sağlık diyelim buradan da.